Sayın Bedri Serter'in. Buyurun Sayın Serter.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Çevre Ajansı Kanunu'nun otuz üçüncü maddesi üzerine söz aldım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. İktidara geldiğiniz günden beri Sayın Genel Başkanınızın geceden sabaha aldığı kararlarla bir gecede değişen, ortadan kaybolan ve de atanan bakanlarınızla Türkiye'yi kaosa sokmaya devam ediyorsunuz. Bir buçuk ay boyunca bütçeyi bu Yüce Meclis'te değerlendirdik. Ve gördük ki sizin bakan olarak kabul ettiğiniz ama bizim etmediğimiz şahıslar milletin vekillerini yok sayacak hadsizliğe gelmişler. Unutmayın, ben yüz on bin oyla buraya seçilerekten geldim ve o sorumluluğu taşıyorum. Şu anda da Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen üç milyon vatandaşının temsili bu kürsüden konuşuyorum. Ne ben ne de seçilerek buraya gelmiş vekillerimiz atanmış bir devlet memurunun bizlere had bildirmesini asla kabul edemeyiz. Gelelim konumuz olan otuz üçüncü maddeye. iki bin on iki yılında beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Yasası'nın, kanunun yirmi yedinci maddesine bir fıkra eklemiştiniz. Ne diyordu bu ek fıkra? Tüm illerde tüm belediyelerin elde ettikleri otopark gelirlerinin hepsi Büyükşehir Belediyesi'ne kırk beş gün içinde aktarılacak. Hatta ayrıca bu gelirler bu fıkra, fıkrada belirtilen amaç dışında kullanılamaz demişti. Hatırlatırım hepinize. Şimdi madde değişiyor. Neden? Ne oldu? on bir Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuz Mart sonu itibariyle milletin Millet İttifakı'na verdiği helal oylarla Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Hala şaşkınsınız değil mi arkadaşlar? Nasıl oldu da böyle oldu diye. Hiç şaşırmayın. Bu yüce Türk milleti kimin ne yaptığını, kime nasıl ders vereceğini sandığa gider ve tek hamlede sandığa gömer. Geldiğiniz noktada ise kaptırdığınız belediyelerin musluklarını, vanalarını nasıl keseriz diye diş, didinip duruyorsunuz. Unutmayın, bu kaynaklardan gelen tüm değerler Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri halkla paylaşıyor. Birkaç çapulcuyla değil. Halk da bunu çok iyi farkında. Öyle bir hale geldiniz ki hani bir zamanlar Denizli horozu gibi öttüğünüz büyük şehirlerde şimdi kaçak mülteciler gibisiniz.
Her şeye rağmen tüm belediye başkanlarımız o kadar güzel çalışıyorlar ki hem yurt içinde halkın teveccühüyle karşı karşıyalar hem de yurt dışında uluslararası alanda Türkiye'nin kredisini arttırmış durumdalar. Sizin kaybettiğiniz güveni yeniden kazanıyorlar. Anlayacağınız lisanda karnelerimizin hepsi peki. Şimdi sizin için sıra halka hizmeti engellemeye geldi. Halkıma hükümeti şikayet ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, sizlere belediyelerimizin verdiği bursları kesmek istiyorlar. Şikayet ediyorum. Sevgili çocuklarımız ve onların kıymetli anneleri, belediyelerimizin karşılıksız olarak çocuklarımıza ve sizlere getireceği bir kutu sütü kesiyorlar. Şikayet ediyorum. Sevgili sıfır dört yaş arası çocuklar olan kıymetli annelerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi sizleri ücretsiz taşıyacaktı. Bunları engellemeye çalışıyorlar. Şikayet ediyorum. Pandemi döneminde belediyelerin halkımıza destek için açtığı yardım hesaplarına el koydular. O paraları size ulaştırmamamızı engelliyorlar. Şikayet ediyorum. Eskişehir'de yıllardır hizmet veren aşevini kapattılar. Halkımıza bir sıcak çorbayı bile çok görüyorlar. Şikayet ediyorum. Esnaf kardeşim, belediyelerimizin mülkünde olan mülklerden kira almıyoruz. Hükümetin Vakıflar Müdürlüğü hem kira alıyor, hem icra gönderiyor, hem kirayı artırıyor. Şikayet ediyorum. Hükümetin engellediği bütün bu hizmetlerimizi ne pahasına olursa olsun halkımızla buluşturacağız. Velhasıl on sekiz yıl sonra kaybettiğiniz tüm büyükşehir belediyeleri çalışmalarına nasıl engel olurum diye hükümet olaraktan çocuklar gibi mızıkçılık yapıyorsunuz. Oyunun birinci dakikasında da doksan artı dörtte de sekizde de bu oyunu nasıl bozarım diye elinizden geleni yapmaya çalışıyorsunuz. Ama nafile. Hani halk tabiriyle derler ya, hayvan çok terli. Yani bizi de halkımızı da artık kandıramazsınız. Büyük Atatürk'ün bize teslim ettiği Cumhuriyetimizin değerlerini hakça, insanca ve özgürce paylaşmak için ilk
Evet.